Herkese selam arkadaşlar. Geçen gün eşimden bir buket çiçek istedim. O da çiçek kuruyup çöpe gidersen kartımı al keyfine bak dedi. Ben de bugünün hakkını vermek istiyorum. Güne ebebek alışverişinde başladık. Cihangir'ime birkaç takım kıyafet, biraz da oyuncak aldım. Ardından hastanede işlerimizi, rutin kontrollerimizi halledince yolda bir güzel uyuyan paşamla beraber annesine bayramlık alışverişine çıktık. Bu üzerimde denediğim bütün parçaları çok beğendim. Benim Beylikdüzü'ne gittiğim her zaman uğrak mekanımdır. Hep tasarım ürünler gelir. Elbiseleri seçim yaparken tabii ki bedenime, çocuklu bir anne olarak kalıbına, kumaşına, rengine hepsine çok dikkat ettim. Bu yüzden seçim yaparken çok zorlansam da sonda gösterdiğim iki parça kıyafeti kendime aldım. Çok dikkat edemesem de yine de alışveriş yaparken aldığım ürünlerin tesettüre saygısı olmasına dikkat etmeye çalışıyorum bir nebze de. Bu arada Cihangir'i dayısına bırakıp arabanın lastiğini yaptırmaya geldim. Bu da benim cebimden eşime jestim oldu. Ebeveyn bir başka şubesinde bulamadığım ürünleri tamamlayıp biraz A V M'yi turladım ama baktığım birçok ürün internette çok daha uygun olduğu için bıraktım. Oğluşuma bir çorba aldım. O sırada ne kadar acıktığımı hissedip kendime de minik bir atıştırmalık alıp günün son jestini kendime yapmak için tatlı ve kahve içtim. Sonrasında hemen evin yolunu tuttum. Tabi burada hemen Cihangir beni arıyor. Hemen eve varıp paketlerimizi güzelce yerleştirdik. Burada da size aldıklarımı gösteriyorum. Daha fazlası için beni takip etmeyi unutmayın.